Uzay boşluğunun daha derin noktalarına baktığımızda henüz anlayamadığımız birçok garip cisim karşımıza çıkıyor. Kara delikler, nötron yıldızları ve haydut gezegenler evrendeki en tuhaf şeylerin üst sıralarını oynuyor. Ancak diğer bazı cisimler bunlardan daha da tuhaf. Yolculuğumuza daha az garip olan ama hala açıklanamayan bir yapıyla başlıyoruz. Ve bu yapı Büyük Kuasar grubu olarak biliniyor. İlk olarak bin dokuz yüz altmış iki yılında keşfedilen kuasarlar, evrenin ilk günlerinde oluşmuş, milyarlarca güneş kütlesine sahip olabilen ve merkezlerinde bir süper kütleli kara delik barındıran aktif galaksi çekirdekleridir. Evrendeki en parlak nesneler arasında yer alan kuasarlar, bulundukları galaksilerdeki tüm yıldızların toplamından daha parlaktır. İşte yapılan gözlemler bizlere kuasarların sadece tek başlarına değil, gruplar halinde de bulunduğunu gösterdi. Üstelik bu devasa kuasar grupları milyarlarca ışık yılı genişliğe ulaşabiliyor. Örneğin U bir nokta yirmi yedi olarak adlandırılan bu kuasar grubu yaklaşık dört milyar ışık yılı genişliğe sahiptir ve sahip olduğu çap Samanyolu ile Andromeda galaksisi arasındaki mesafeden yaklaşık iki kat daha fazladır. Şu ana kadar bu tür kuasar grupları çok az keşfedildiği için gökbilimciler bu yapıların gerçek doğasına dair net bir açıklama yapamıyor. Ama U bir nokta yirmi yedinin gözlemlenmesi sırasında bu yapının yetmiş üç kuasardan oluştuğu ve gözlemlenebilir evrende keşfedilen en büyük yapılardan biri olduğu ortaya çıktı. Bu tür devasa kuasar grupları hakkında pek bir şey bilemesek de bildiğimiz bir şey var. O da bu yapıların evrende bulunan galaksi iplikçiklerinin ya da diğer adıyla galaksi duvarlarının öncüleri olmasıdır. Örneğin Herkül Corona Borealis Büyük Duvarı ya da kısaca Büyük Duvar buna örnek olarak verilebilir. Yaklaşık on milyar ışık yılı uzunluğunda olan bu devasa yapı aslında birçok galaksinin birleşmesiyle oluşmuştur ve içerisinde trilyonlarca yıldız barındırır. Kuasarların aktif galaksi çekirdekleri olduğunu ve gruplar halinde kümelendiklerini düşünecek olursanız, büyük duvar gibi devasa galaksi iplikçiklerinin nasıl oluştuğunu anlayabilirsiniz. Gözlemlenebilir evrende keşfedilen en büyük yapı olan Büyük Duvar, çevremizde gördüğümüz galaksi iplikçiklerinden biridir. Ve aslında bu yapı, kozmik ağ olarak bilinen daha büyük bir yapının sadece küçük bir parçasıdır. Büyük duvar gibi galaksi iplikçikleri birbirleriyle birleşerek daha büyük bir yapı olan kozmik ağı oluşturur ve bu sayede evreni birbirine bağlarlar. Elbette gökbilimcilerin kafalarını kurcalayan tek şey gördüğünüz bu devasa oluşumlar değil. Hızlı radyo patlaması ya da diğer adıyla F R B'ler bilim insanları için oldukça can sıkıcı olan bir başka gizemdir.
Hızlı radyo patlamaları genellikle yalnızca birkaç milisaniye süren ve bu süre zarfında Güneş'in üç günde ürettiğinden daha fazla enerji açığa çıkaran gizemli sinyallerdir. Samanyolu'nun dışından genellikle yüz milyonlarca ışık yılı uzaktan gelen bu sinyaller ilk olarak iki bin yedi yılında keşfedilmiş ve o zamandan beri de bunların neden kaynaklandığı açıklanamamıştır. İlk tespit edilen F R B, Lorimer patlaması olarak bilinir ve milyarlarca ışık yılı öteden dünyaya kadar ulaşabilmeyi başarmıştır. Bu sinyalin bu kadar uzak bir yerden gelebilmesi için sinyalin kaynağının Güneş'in seksen yılda ürettiği enerjiyi saniyenin küçük bir kısmında salması gerekir. Bu noktada böyle bir enerjiyi tam olarak neyin üretebileceğini bilemesek de bazı şüphelilerimiz var. Bunlardan biri çarpışan kara delikler olabilir. Komplocularsa bu sinyallerin dünya dışı uygarlıklardan geldiğini düşünse de elimizde bunu doğrulayacak herhangi bir kanıt bulunmuyor. Bunlarla birlikte son yapılan araştırmalar F R B'lerin ne olabileceğine yönelik bazı net fikirler elde etmemizi sağladı. Çünkü ilerleyen yıllarda bu tuhaf sinyaller gelmeye devam etti. Örneğin bunlardan biri bizden yaklaşık üç milyar ışık yılı uzakta olan küçük bir galaksiden geliyordu. iki bin yirmi yılında ise bu sinyallerin Samanyolu galaksisinin içinden bile geldiği görüldü ve yapılan incelemelerde bu sinyallerden birinin bir pulsardan kaynaklanıyor olabileceği tespit edildi. İşte bu keşif F R B'lerin bunun gibi kaynaklardan gelebileceğini gösterdi. Ama sonuç olarak hala onların net olarak neyden kaynaklandığını bilemiyoruz. Bu sinyaller her neyden kaynaklanıyorsa dünyadan çok uzaktalar. Ama evrende her şey birbirine bu kadar uzakta değil. Örneğin M Y Camelopardalis yıldız sistemi buna örnek olarak verilebilir. Normalde evrendeki birçok nesnenin arasında muazzam mesafeler bulunurken bu ikili yıldız sisteminde bulunan yıldızların arasındaki mesafe birbirlerine hiç de uzak değildir. Camelopardalis yıldız sistemi bilinen en büyük ikili yıldız sistemlerinden biridir ve Güneş'ten onlarca kat büyük olan iki adet O tipi yıldızdan oluşmuştur. Oldukça sıcak olan O tipi yıldızlar bu yüzden mavi bir ışık saçarlar ve bu tip yıldızlar evrende en az bulunan yıldız türlerindendir. Camelopardalis sistemindeki yıldızlardan biri otuz iki güneş kütlesine sahipken diğeri de otuz sekiz güneş kütlesine sahiptir. Birbirine çok yakın olan bu iki yıldız sadece bir nokta iki gün içerisinde birbirleri etrafında dönerler. Hatta yapılan bir hesaplama onların saatte bir milyon kilometre hızla birbirleri etrafında döndüklerini göstermektedir. Bu yüzden de bilim insanları onların oluşurken de birbirlerine çok yakın bir biçimde oluştuklarını ve hatta oluştukları sırada neredeyse temas halinde olduklarını düşünüyor. Üstelik şu anda bu yıldızların dış atmosferleri muhtemelen birbirine temas edecek ve etkileşime girecek kadar yakındır. Gelecekte bu iki yıldız daha çekirdeklerindeki yakıtı tüketemeden kaçınılmaz olarak birleşmeye başlayacak ve yaklaşık altmış güneş kütlesine sahip devasa bir yıldıza dönüşecek.
Bu olduğunda bu yıldızların yakınlarında olan her şey yok olacak. Çünkü teorik modellemeler bu birleşmenin hızlı ve oldukça patlayıcı bir şekilde gerçekleşeceğini ve patlamada bol miktarda enerjinin açığa çıkacağını gösteriyor. Samanyolu galaksisinde Camelopardalis gibi pek çok inanılmaz yıldız bulunur. Ama bu yıldızların pek çoğu yıldız kümelerinin içinde yer alır. Yıldız kümeleri galaksimizin içinde oluşmuş, yüz binlerce ve hatta milyonlarca yıldızın birbirine kütle çekim kuvveti ile bağlı olduğu yıldız topluluklarıdır. Ancak Samanyolu'ndaki bu yıldız kümelerinden biri diğerlerinden daha da öne çıkıyor ve adı Omega Centauri'dir. Yaklaşık on altı bin ışık yılı uzaktan bile dünyadan parlak bir şekilde görülebilen Omega Centauri herhangi bir yıldız kümesine benzemez. Çünkü bir yıldız kümesini tanımlayan pek çok kural Omega Centauri tarafından çiğnenmiştir. Örneğin Samanyolu'ndaki tipik bir yıldız kümesinde küçük teleskoplarla görülebilen yüz binlerce yıldız bulunur ve bu yıldız kümesinde bulunan yıldızlar genellikle aynı zamanda oluşan ve aynı türde olan benzer yıldızlardır. Bu tür sıradan bir yıldız kümesine M seksen adındaki bu yıldız kümesini örnek olarak verebiliriz. Ancak konu Omega Centauri olduğunda işler değişiyor. Çünkü yapılan gözlemler buradaki yıldızların hepsinin farklı zamanlarda oluştuğunu, farklı türlerde olduğunu ve galaksinin geri kalanından farklı metallik oranlarına sahip olduğunu gösteriyor. Yani Omega Centauri normal bir yıldız kümesi olmaktan çok uzakta ve bu aykırılık bilim insanlarının ona odaklanmasına sebep olmuştur. Yapılan araştırmalarda ise onun Samanyolu'nda oluşmamış olabileceği fikri ortaya çıkmıştır. Bildiğiniz gibi Samanyolu gibi büyük galaksiler çevrelerindeki cüce galaksileri kütle çekim etkisiyle kendilerine çekip yutarlar. Galaksilerin bu şekilde birleşmesi ve daha büyük galaksiler oluşturması evrenin her yerinde görülen ve her zaman yaşanan olaylardan biridir. İşte yaklaşık on iki milyar yıl önce bugün Omega Centauri olarak bildiğimiz bu yıldız kümesi de belki de bir cüce galaksiydi. Ve belki de Samanyolu ile yaşadığı karşılaşma sırasında tüm yıldızlarını kaybederek geriye bugün Omega Centauri olarak bildiğimiz bu galaksi çekirdeğini bıraktı. Üstelik bilim insanları bu iddialarına yönelik bazı kanıtlar da buldular. Örneğin yapılan bir araştırmada Omega Centauri'nin merkezinde orta kütleli bir kara deliğin olduğuna dair bazı kanıtlar bulunmuştur. Kısacası Samanyolu'ndaki en büyük yıldız kümesi olan Omega Centauri'nin kökenleri buradan olmayabilir. Gördüğünüz gibi çevremizde sadece gezegenler ve uydular değil, birçok uzay cismi bulunuyor. Bunlardan bazılarını henüz anlayamasak da pek çoğunun nasıl oluştuğuna yönelik net fikirlerimiz var. Ve gelecekte bu fikirlerin kanıtlanması sayesinde o cisimlerin nasıl oluştuğunu anlayabileceğiz.
Eğer bu tür videoları seviyorsanız kanalıma göz atabilirsiniz. Ama bunu yapmadan önce kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın.